Harikalar Diyarındaki turumuz devam ediyor. E şimdi Derin Türkü bu gördüğünüz muhteşem arabalara binecek. Vay! Bakar mısınız şu lastiklere? Bebeğim. Bitti. Çok güzeldi. Çok mu hızlıydı? Peki eğlendin mi? Evet. Sevgili arkadaşlar, Derin Türkü şimdi de uçaklara binecek. Şuraya öne binelim anneciğim. Evet. Evet, Derin Türkü bu uçağı seçti. Hazır mısın? Ve başlıyoruz. Anneciğim, dikkatli kullan olur mu? Küçük pilot. Güzel miydi anneciğim?
Evet.
Harikalar Diyarındaki turumuzda Derin Türkü şimdi de bu kocaman fincanlara binecek. Hangisini seçecek bakalım? Hangi renk seçeceksin? Bunu mu seçiyorsun? Gir bakalım.
Derin Türkü dönmeye başladı. Bakın fincanlar nasıl dönüyor. Aa, anneciğim bak bu tarafı göstereyim mi? Wow! Çok hızlı dönüyoruz. Güzel mi anneciğim? Biz şimdi fincandayız çocuklar. Dönüyoruz.
Yanlış söyledim.
Sürekli dönüyoruz. Güzel miydi anneciğim? Bitti. Hapiste kaldı Derin Türkü. Açtı. Aferin. Hadi in bakalım.
Ama yemek yiyebilir miyim?
Masanı seçmişsin.
Kalmış.
Ay evet, değil mi? Çok gezdik çünkü. Çok arabalara bindik ve şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Ham ham ham.
Ham ham mı yapacağız? Ne yiyeceksin sen?
Patates.
Hadi söyleyelim o zaman patatesimizi.
Patates istiyorum.
Tabii hemen yapalım sana patates. Başka bir şey istiyor musun?
İnci tamammış.
Muhteşem mi olmuş? Patateslerimiz geldi. Derin Türkü onları yiyor şimdi.
Haydi suyuna bineceğiz.
Evet. Çok yorulduk biz sevgili arkadaşlar bugün.
Yan.
Çok eğlendik, çok gezdik, çok oynadık.
Yan.
Şimdi bir mola verdik. Derin Türkü yemeğini yiyor. Birazdan tostunu da yiyecek.
Sıcak olmuş.
Afiyet olsun.
Tuz.
Bizim bugünkü Harikalar Diyarı turumuz sona erdi. Biz çok eğlendik. Tekrar yeni videolarımızda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Gidin.